Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oyunundayız. Ve şuradaki şu ev açılmış, bakın. Benim bu evim aşırı aşırı dağınık. Yani ben bir şey yapmak istemiyorum, o yüzden nasıl sileceğim? <laughs> Yardım etmelisiniz. Arkadaşlar buraları benim ilk bir toplamam lazım. Şöyle hepsini içine koymam lazım. Yani çok dağınığım. O yüzden hepsini toplayacağım. Sonra dekoraya, dekore etmeye başlayacağım. İlk evimizi bir toplayalım da. Yani evimiz aşırı aşırı dağınık. Ha bir dakika. Şuradakileri. Her taraf çok dağınık. Yılbaşından kalma. Bir daha ben bu eve bir şey koymayacağım. Asla koymayacağım. Çünkü biliyorsunuz yeni güncellemeler gelince böyle güzel oluyor. Vay canına. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle. <gasps> Ay burası açılmış. Bunu nereye atacağım? Bunu nereye atacağım? Bunu nereye atacağım? Nereye atacağım? Durun bir dakika. Şuradan bir insan çıkarayım. Bir dakikada topladım yani. Bir dakikada. Allah'ım sen gel. Bu gelecek mi? Gelemiyorum. Heh, geldi. Tut bakayım şuna. Tutsana. Tut. Tamam. Bay bay. Ya tutmamış. Üf, tamam ya, tut hadi. Tutsana ya. Kaç kişi çağıracağım tutmak için? Neyse, ne yapacağım onu bilemiyorum. Çöpe atabilir miyim? Çöp de yok ya. Çöp yok. Üf, kalsın orada. Olmaz. Aman bana ne asansörün içine atarım. Neyse evet, şu paketleri açalım. Bir dakika, şunu da alalım bir. Şurada var bakın. Bunu alalım. Aa, çok güzel. Wow, bu hangi ev? Çok güzel, bu hangi ev? Çabuk biri söylesin bana, bu hangi ev? Wow. Arkadaşlar üç katlı ev mi gelmiş? Üç katlı ev mi gelmiş? Ne oluyor? İnanamıyorum. Vay canına, süper. Bekle, bu burada kalsın şimdi böyle. İkinci katta ne var? Gidelim. Ay ikinci kat çok kötü. Ha yine aynısı. Peki. Tamam. Şöyle. İkinci katı da toparlayalım. Şöyle arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiş. Avatar World'a girip bakmanızı tavsiye ediyorum. Bakar mısınız? Tabii ben buraları toplayacağım da.
Evet, hadi bakalım açalım şunu, neler gelecek. <gasps> Vay canına arkadaşlar, Avatar World mükemmel oluyor. Arkadaşlar süper. Şu dekora, dekoreye bak. Dekora bak. Dekora bakın. Çok güzel. Burada ne varmış? Bunları da bakalım. Açalım. Wow. Burada bayağı bir dekor eşyası var. Bu iki dakika burada kalsın. Tamam. Şimdi burayı da yaptık. Burayı açalım. Açıyorum. Açtım. <gasps> Bu ne ya? Yılbaşı eşyaları neden var? Olamaz. İçeri tıkayacağım. Hepsi içeri gitsin. Oraya gitsin. Ya ben yılbaşında ne koymuşum buralara bu kadar ya? Oo. Bir sürü bir sürü koymuşum bir de. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar siz sakın bu kadar evinizi doldurmayın. Ben çok doldurmuşum evime. Yani nasıl kullanmışım onu bile. Hmm, bu da böyleymiş. Bu da burada kalsın. Oo bakın. Burayı da yapalım. Burada kalsın. Tamam, sen orada kal. Şimdi ikinci kata çıkalım. İkinci katı düzenleyemedik. Bak pek. Pak pek ne? Cupcake mi? Evet, Avatar World oyununu çok seviyorum arkadaşlar. Sizler de seviyor musunuz? Şöyle. Hmm. O burada da var.
Açtım. Vay canına. Süper. Perfect. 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 Niye burada ya? Burada durmasın. Şurada duramaz mı? Burada dursun. Bakalım burada ne var? Ha, dekorları yine. Burayı da açalım. Hop. Buradan çekilir misiniz? Yemek servisi niye orada? Aa, bakın yatak da değişmiş. Vay, süper arkadaşlar. Süper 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 olmuş. Üçüncü kata tekrar çıkalım. Evet, bakalım. Şu taraflarda bir şey yok zaten. Tamam. Vay canına ya. Üçüncü kat çok güzel arkadaşlar. Şimdi dekore edeceğiz bunlarla. Bunlarla, bunlar ile yani bilemiyorum. Niye iki kişilik bu arada? Bunun ne olduğunu anlayamadım. Süs galiba, orada kalsın işte. Bunun yastık mı? Yastıksa şöyle değilmiş. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Bunu da buraya koyayım. Yani ne olduklarını anlayamadım. Yastıkları şöyle koyayım. Süs olsun. Bakın, çok güzel süslü yastık. Yani. Aa, bu lamba değil mi? Evet, bu lamba olabilir. Böyle lambalar var ya. Nereye koyacağım? Oraya koyamam. Şuraya koyayım. Bakın yani. Arkadaşlar bayağı güzel. Çok güzel. Hatta çok güzel bile değil. Aşırı güzel. Şuraya kitaplarımı koyayım. Bir sürü kitabım varmış. Yuhu. Şu yana geçelim. Hmm, çanta. Ne kadar tatlı bir çantam var. Aman Allah'ım, çok tatlı. Aa, yalnız o taraf gardırop muydu? <laughs> Bu içecek galiba, içecek gibi bir şey değil mi? Olmaya da bilir, bilmiyorum. Kalemimizi koyalım. Anam, kırdım galiba. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ama niye bu ayrı? Bunu da anlayamadım yani. Hiçbirini <laughs> şaka yapıyorum. Bu lambadır. Aynen, bu lamba, tamam. Bunu nereye koyalım? Bunu da buraya koyalım. Uzay.
Bu kadarmış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı... Aa, buraya hala açılmamış. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.